Değil, Nagihan, İ harfiyle. Yemin ederim salak bu çocuk ya. Yalnız adamcığım nasılsın? Ali Cem'im, güzel çocuğum, Arslan Selim'im. Bayram görmedim. Saçmalama, öyle bir şey yapmam asla. Dur bir dakika. Nightbot, yalnız adam, T S K, T S K. İsmail Şener burada gittim geldim buradayım demişsin. Hoş bulduk, hoş bulduk, nasılsınız demişsin. Ayhan Çıtak şimdi gördüm. Kendi müzisyenle konuştum, senden özür dilemeye gelecekmiş demişsin. Görmedim kuzum benim. Kemal Doğan hoş geldin. Ali Cem teşekkür ederim. Sen benim kalbimin abonesisin. Senin bana hakkın, emeğin, üzerimdeki arkadaşlığın, dostluğun, maddi manevi bir abonelik rumuzuyla kazanılacaksa zaten bırak olma. Zaten olma. <gasps> Selamun aleyküm. Güzel laf kullandım. <laughs> Adam söylediği yalanı okuttu diyor. Ne yapayım? Evet, ben teyzemle çok daha iyi anlaşıyorum. Annemle de anlaşıyorum ama annem benden pek hoşlanmıyor. Sen kaç gündür neredesin? Niye gelmiyorsun? Eskiden her yayına gelip hal hatır sorardın. Soruyorsun. Bon Vivo Bey, bak ayıp ediyorsunuz. Bugün herkes çok üstüme geliyor. Bugün herkes çok üstüme geliyor. Ben bilerek sizin mesajınızı okumamazlık ne zaman yaptım bugüne kadar? Bon Vivo'cum. Can Ermin yaptın şimdi mesela. Bak bir şey söyleyeyim mi? Telefonu bıraktım. Arkadaşım hediye almıştı. Açık adres istedi, onu verdim. Telefonu bıraktım. Sizle ilgileniyorum. Bir sakin olun önce. Önce bir sakin olun bakayım hepiniz. Fine Magne demiş. Televizyon yanıyor. <laughs> Annem getirecek. Senin benim adresim için bana mı ihtiyacın var? Sen benim moderatörümsün bir tane. <gasps> Gamit hoş geldin. Bak şimdi annemi çıldırtma challenge. Challenge yapabiliriz aslında. Annemin telefonu kapattırmadan iki saat konuşturursam işte yirmi milyon falan gibi.
Öyle kızım.
Anneciğim,
Öyle.
şey sen çay getirmeyecek misin?
Yukarıdayım ben. Hayır. İstedin mi?
Getireceğim.
E alsana çocuğum, geç yan tarafa al.
Getireceğim dedin mi?
Çayını geç.
Tamam alırım ama sen şey getireceğim dedin diye duydum ben.
Ha, öyle mi dedim? Bak farkında bile değilim valla.
Evet, farkında değilsin. Ben oturdum çay getirmeni bekliyorum. Kalkacaktım yoksa.
Tamam tamam o zaman getireyim bir şey diyeceğim sana.
Sen benim bir... Heh.
Kapıdan görünmüyor değil mi konsolun üstü? Oraya bırakayım, oradan çayını al. Bir de bir şey söyleyeceğim sana. Sesim benim verdin mi yine? Bak kötü oluruz.
Hayır.
Ha.
Hayır.
Bak şaka falan yapmıyorum. Sıfır şaka. O yere çay falan dökersen gerçekten ciddi anlamda problem çıkartırım. Bak diğer halıyı bana çöpe attırdın. Dünya para verdim. Bak bu halılara bir nokta dahi düşerse babam da evde bu sefer kıyamet kopar, bak söyleyeyim sana.
Tamam ama ben sana bir şey söyleyeyim.
İçmeyiver çay. Çay içmeyiver.
Sen niye benim birinci yılımı kutlamadın?
Saçmalama ya. Yayınla doğum günü ne özelliği var işte.
Benim yayıncılıkta birinci yılım bugün.
Ha iyi bir şey fethettin.
Ee, kutla.
Nice senelere. Tamam nice senelere ne diyeyim Bilal, Allah aşkına evlen de git evinden yap yayınını. Beni rahatsız etme, işim var yukarıda benim.
Sus tamam hadi öptüm seni, görüşürüz. <laughs> Şaka, şaka yapıyor bana arada böyle, ben onu aradığımda falan. <laughs> Ee, evet arkadaşlar. <laughs> Hep